Abdülbasit Muhammed Abdussamed vefatının 35. yılında cennet sesli hafız Abdülbasit Abdussamed'i sizlere tekrar anlatmayı ve hatırlatmayı istiyoruz. Dijital dünyanın gelişmesiyle önce plaklar yerine kasetlere, kasetler yerine CD'lere, DVD'lere, MP3 çalarlara ve şu anda da internete bırakmış durumda. Dünyanın en çok video izlenen platformlarından birisi YouTube'da Kur'an-ı Kerim, tilavet, hafızlık gibi kelimeleri bir araya topladığınızda karşınıza Abdülbasit Abdussamed çıkmakta. Onun döneminden sonra milyonlarca hafız yetişmesine rağmen dijital dünyada artık dünyanın en ücra köşelerine kadar herkesi dinleyebilme imkanına sahip olmamıza rağmen hala bir numara. Acaba Abdülbasit Abdussamed'in dünyanın en çok dinlenilen hafızı olmasının arkasındaki sır neydi?